Tam 2 günde arabayı marş yaptık. Motor sorunlu olarak gelen Ford Fiesta aracımızın videosunu sizlerle paylaşmıştım. Altına çeşit çeşit yorumlar geldi ne zaman çıkacağıyla alakalı. Tam 2 gün arabayı çalıştırdık.
Herkese hayırlı işler. Öncelikle bu aracımız Balıkesir'den bize geldi. Geldiğinde motoru söküktü. Biz aracımızı aldık. İlk önce üzerine motoru yerleştirdik. Yanlış hatırlamıyorsam 2 günde motoru marş yaptık ama müşterimize hemen teslim etmedik. Ekstra olarak yapılacak yerleri de vardı.
Motorla alakalı
Mesela klima tesisatı.
Aynen.
Onlarla ilgili çalışmalarımızı da yaptık.
Ön takım, arka takım.
Motorunuzda sorun varsa aksiyon aramıyorsunuz. GK Motors'u arıyorsunuz ve motor sorunlu araçlarınızı buraya getiriyoruz. Mermi gibi bu şekilde çalıştırıyoruz. Sonra yolları tozunu attırıyorsunuz. Profildeki numaradan başka hiçbir numaramız yoktur. Ya bu gönderen altına ya da profildeki numaradan bizlerle ulaşabilirsiniz. Yerimiz Manisa Soma'da ve artık yeni yerimizdeyiz arkadaşlar. Yeni yerimizi merak edenler için de WhatsApp'ta her yerde adres belli. Buradan tüm Türkiye'ye kucak dolusu selamlar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.
Bizleri takip etmeyi ve takip ettirmeyi unutmayın. Lazım olmaz demeyin. Aracınız varsa mutlaka bir gün konuşuruz, bir gün telefonlaşırız. O yüzden şimdiden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.